Cümleten selamünaleyküm. Otobilgi'ye hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda uzak durulması gereken satıcı tipleri diye bir video hazırlamıştık. Amacımız tabii ki araç alıcılarının mağdur olmaması için bu noktada bilgilendirmekti. Gerçekten çok fazla kişinin faydası olduğunu gördük. Bununla alakalı hem yorumlardan hem Instagram'dan bize çok ciddi dönüşler oldu arkadaşlar. Ve özellikle bu serinin devam etmesi bu konuda daha fazla bilgiye ihtiyaç olduğuyla alakalı dönüşler oldu. Hem bunlara bir cevap vermek için hem de o gün de söylemiştik. Bir sonraki videomuzda dikkat edilmesi gereken ilan başlıklarından bahsedeceğiz diye. Şimdi bu konuya değineceğiz. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Şimdi bu video içerisinde söyleyeceğimiz bazı başlık türleri var. Bu başlık türleri bulunan bütün ilanlar sahtekarlık için yazılmıştır ya da hepsinde bu tür olaylar yaşanabilir anlamına gelmez. Fakat bu tür başlıklar sahtekarlığa yol açabiliyor. Bazı sahtekarlar bu tür başlıkları kullanarak alıcıları yanıltabiliyor arkadaşlar. Bunun özellikle altını çizeyim. Yoksa söylediğimiz tür başlıkları bulunduran her ilanda ya da bu tür konuşma yapan her satıcı sahtekardır anlamına asla gelmez. Sadece biraz daha dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Şunu da özellikle söylemekte fayda var. Malına güvenen hiçbir satıcı malıyla alakalı yapılacak herhangi bir araştırmadan, herhangi bir dikkatten ya da tedbirden dolayı rahatsız olmaz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla bu tür şeyleri yapmanıza izin verir. Bizim önerilerimiz de bu yönde olacak. Hızlıca başlamak istiyorum. Videoyu çok uzun tutmamak için bugün sizlerle 7 başlık paylaşmak istiyorum arkadaşlar. İlk olarak çokça yanıltmak için kullanılan başlıklardan birisi kaza ve değişen yok başlığı arkadaşlar. Aslında bu başlıkta bir sorun yok. Olay açıklamaya girdiğinizde değişiyor. Giriyorsunuz açıklamaya, araçta birkaç parça boya var. Ben her zaman söyledim, yine söylüyorum. Daha önce başka bir videoda bunu da belirtmiştim arkadaşlar. Ne oldu abi? Bir gün oturdun evde, balkondan arabaya bakıyordun. Ya şunu şu sol çamurluğunu boyatayım diyerek mi boyattın? Yani bu arabada eğer kaza yoksa aynı zamanda boya da olmaması gerekir. Yani kimse kusura bakmasın. Bizde kaza olmadan nadiren araba boyanır. O da güneş yanığından boyanır. Yani yeni model bir araçta, daha 3 yaşında 5 yaşında bir araçta kaza yok ama boya varsa bu bir tezat demektir arkadaşlar. O araçta ya büyük bir şey yok diyebilirsin. Aracın büyük bir kazası yok diyebilirsin. Ufak sürtmeden dolayı boyanmıştır diyebilirsin. Ama kaza yok dedikten sonra açıklama kısmında aracın birkaç parçasının boyalı olduğu gözüküyorsa açıkçası bu tür satıcılara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Hatta bunu aşırı derecede yapıyorsa uzak durmak gerekiyor diyebilirim arkadaşlar. Yine bununla bağlantılı olarak başlıkta kocaman hasar kayıtsız tramersiz yazıyor arkadaşlar. Kötü bir şey mi abi, işte ne güzel. Evet, araçta hasar kaydının olmaması iyi bir şeydir. Ama araçta hasar yoksa iyi bir şeydir. Ya ne demek istedin abi? Şunu demek istedim arkadaşlar.
Araçta hasar varsa bu hasarın kaydının olması herhangi bir sorun teşkil etmez. Ya aracın değerini düşürür diye düşünüyorsanız zaten o hasar aracın değerini düşürüyor. Yani kaydının olup olmaması çok bir şey de ifade etmez. Ama bizde bir algı var ne yazık ki. Araçta hasar kaydı varsa hasar vardır, yoksa hasar yoktur gibi algılıyoruz. Bu arada ufak bir tüyo da vermek istiyorum arkadaşlar. Bir araç almaya niyet ettiyseniz bu aracın hasar kaydını aracın plakasından değil şase numarasından sorgulatmaya özellikle dikkat edin. Çünkü zaman zaman aracın hasar kaydı plakasında gözükmeyebiliyor. Sisteme işlenmesi biraz geciktiği için yeni alımlarda. O sebeple her zaman şase numarasından kontrol ettirmeniz sizin için avantajlı olacaktır. Bununla birlikte mevzumuza geri dönecek olursak aracın hasarı var ama hasar kaydı yazılmamış. Başlığa hasar kayıtsız, tramersiz yazılıyor ve sanki araçta hasar yokmuş gibi bir algı yapılıyor. Hatta alıcı olarak gidiyorsunuz aracı almaya. Ya abi araçta bir şey var mı falan. Ya kardeşim diyor, biz yazdık hasar kayıtsız, tramersiz bu araba. İstersen sorgula bak, işte şase numarasından sorgula, bilmem plakasından sorgula diyor. Sonra bir ekspertize götürüyorsunuz. Hatta bakın arkadaşlar, bazıları ekspertize götürürken dökülüyor. Ya bak hasar kaydı yok ama ufak tefek bir şey çıkabilir diyor. Bazıları orada da dirayetli oluyor. Diyor ki belki ekspertiz de anlamaz ya da ekspertize gideriz, ekspertizde sıra olur, orada vazgeçeriz. Hiç ben ekspertize girene kadar bir şey söylemeyeyim diyor. Sonra ekspertize girince dökülmeye başlıyor. Ya işte bak bir şeyler çıkabilir diyor. Hatta bazısı orada da direnip ekspertizden rapor çıktıktan sonra ya hasar kaydı yok, trameri yok, biz de hasarsız zannediyorduk falan laflar edebiliyor arkadaşlar. Sonuç itibariyle bir aracın ilanında ya da bir satıcıyla görüştüğünüzde araçla alakalı hasar kayıtsız, tramersiz sözleri söylendikten sonra bu aracın hiçbir kazaya karışmadığı anlamına gelmez arkadaşlar. Sadece bunun resmi olarak bir tutanak tutulup üzerine işlenmediğini gösterir. Araba bir kaza yapmıştır. Aracın binicisi, sahibi aracını cebinden yaptırmıştır, sigortadan yaptırmamıştır ya da ikili kaza bile olsa aralarında anlaşmışlardır. Arabalarına hasar kaydı yazılmaması için cepten yaptırılmıştır. O sebeple hasar kaydı yazmamıştır. Bu demek değildir ki araç hiçbir şekilde bir kazaya karışmamış ve hiçbir şekilde bir hasarı yok. Hatta şunu da özellikle belirteyim arkadaşlar. Tabii buna katılanlarınız olur, katılmayanlarınız olur. Ama bir araçta eğer hasar varsa o hasarın kaydının yazılması aslında iyi bir şeydir. İyi bir şey olmasının sebebi şudur. Aracın hasarını fotoğraflarından satıcı size gösterir. Aracın hasar kaydını da görürsünüz. Dersiniz ki bak bu araç bu kaza yapmış, bu kazadan da şu kadar hasar kaydı yazmış. Değişen parçaları şuymuş. Aa, bu paraya bu parçalar değişmiş, makul gelebilir. Ama araçta hasar kaydı yoktur.
Ekspertize bir gidersiniz, aracın ön tarafı tamamen değişmiş çıkar. İşte şaselerinde işlem çıkar vesaire vesaire. Dediğim gibi özellikle hasar kaydının bulunması bu noktada aracın çok kötü bir araç olduğu anlamına gelmez ve hasar kayıtlarıyla alakalı da arkadaşlar artık gerçekten parçalar çok pahalı. Bakın geçenlerde yaşadığım bir şey bu. Egea'mda biliyorsunuz 2018 bir Egea'ya biniyordum. Ya ufak bir inek çarpmasından araçta hiçbir şekilde değişen yoktu. Sadece far değişti, 3500 lira tramer kaydı yazıldı. Yani bir araçta 3000 lira, 5000 lira, 10.000 lira hasar kaydının olması bu aracın büyük ağır bir kazaya karıştığı anlamına gelmez. Tabi bunu size net olarak söyleyecek şey de aracın hasar kayıtlarından eğer serviste yapıldıysa tamir kayıtlarıdır. Bununla birlikte araçla alakalı yaptırdığınız ekspertiz sonuçlarıdır. Burada biraz oyalandım çünkü önemli bir mevzuydu. Özellikle bu noktada çok mağdur olanlar var. Ya aracı hasar kayıtsız diye aldık ama sonrasında araçta şöyle şöyle hasarlar çıktı diye çok sorunlar yaşanıyor. Tekraren toparlamak manasında bir cümle olarak aktarıyorum. Bir aracın hasar kayıtsız, tramersiz olması o aracın hasarsız olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Bir sonraki söyleyeceğim başlık ise arkadaşlar düşük kilometre yalanı başlığı. Ben buna yalan diyorum. Başkası ne derse desin. Çünkü kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Bir aracın kilometresini olduğundan daha düşük yazarak insanlara algı yapmak, insanları kandırmak asla ve asla makul bir şey sayılamaz. Bu bazen şöyle yapılabiliyor. Aracın kilometresi örnek olarak veriyorum. Daha yakın zamanda bir komşumuz yaşadı bunu. Araç 200 bin kilometrede yazılmış. Aracı almaya gittiler. Araç Mersin'de 370 bin kilometrede çıktı. Ve bu aracı satanlar galerici. Adamın savunması şu: ya bizim çocuk yazmış. Ya abi yanlış anlama da sen galericisin. Çoluğa çocuğa yazdırıyorsan bu işi yapma. Eğer o çocuk dediğin genç delikanlıysa sen bunu bilerek yapmışsın, kusura bakma yani. Böyle bir ihmal. Yani şu olabilir. Araç 220 bindedir, yanlışlıkla 200 bin yazılmıştır. Hatırlamamıştır vesaire. Ve bu aradaki kilometre öyle 5 bin 10 bin kilometre değil, 170 bin kilometre ise yanlış anlama, sen burada birilerini kandırmaya çalışıyorsun demektir. Bununla birlikte ikinci olarak şu şekilde yazılıyor. Şimdi bazıları düşük kilometreli araç almak istediklerinde araç sıralamalarını düşük kilometreden itibaren sırala diye yaparlar. Çok da mantıklı bir durumdur. Çünkü düşük kilometreli araçlara bakan birinin yüksek kilometreleri incelemesinin manası da yoktur. Vakit kaybı sayılır. Bu durumda örnek olarak araba başlıkta yazıyor 70 bin kilometrede. Açıklamaya bir giriyorsunuz, araba 470 binde. Başlıkta niye 70 bin yazmış? 70 bin kilometre önce motor yapılmıştır. Arkadaşlar burada çok dikkat edilecek bir durum var. Çünkü bu aracın 70 bin kilometrede olmasını sadece motoru belirlemez. Bu satıcıya şunu sormak istiyorum. Ya da bu tarzda tanıştığınız, karşılaştığınız satıcılara şunu sorun. Tamam, bu aracın motoru 70 bin kilometre önce yenilendi ve sadece 70 bin kilometrede bir motora sahip bu araç. Peki şanzımanı da 70 bin kilometre önce yenilendi mi? Akisleri, yürür aksamı, varsa şaftı, dingilleri vesaire 70 bin kilometre önce tamamen sıfırlandı mı? Ya da bu aracın kaportası 70 bin kilometre önce tamamen sıfırlandı mı? Ya da boyası 70 bin kilometre önce sıfırlandı mı? Bunun yerine her şeyi koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir de bu aracın iç aksamı var. Koltukları 70 bin kilometrelik mi? Ya da direksiyonu veya vitesi. Arkadaşlar, bir aracın düşük kilometrede olduğunu motoru göstermez. Kimse kusura bakmasın. Sadece motor rektife edildiği için bir aracın kilometresi düşük yazılamaz arkadaşlar. Çünkü bu aracın kilometre yapan aksamı aracın her yeridir. Yani araç 470 bin kilometrede, 70 bin kilometre önce 5 bin lira masraf edilip motor yapıldı diye sanki 70 bin kilometrede bir araç alıyormuşsun algısıyla insanlara bunu dayatmak kesinlikle doğru bir şey değildir. Buna da dikkat edin derim arkadaşlar. Şu an bahsedeceğim mesele ise arkadaşlar, daha önceden de detaylı olarak bir videomuzda hazırladığımız hasar kaydı yalanları diye bahsettiğimiz, sigorta şişirmesi yalanları diye bahsettiğimiz hasar kaydı ile alakalı olan yalanlar arkadaşlar. Eğer o videoyu izlemediyseniz sağ üst köşeye sizler için ekliyorum arkadaşlar. Oradan detaylı olarak izleyebilirsiniz. Ama bahsetmek istediğimiz şu arkadaşlar. Sigortadan şişirilerek para yenmiş, aracın hasarı aslında çok ufak ama işte bir katakulleye getirmişler. Sigortadan para yemişler. O yüzden araçta ağır hasar kaydı. Ya da aracın hasarı normalde 2000 lira ama işte sigortadan para yemek için 25 bin lira yazdırmışlar, 20 bin lira yazdırmışlar vesaire gibi durumlar. Bugün istediğiniz kaportacıya gidin ve sigorta ile alakalı işlemleri yapan istediğiniz tanıdığınıza sorun arkadaşlar. Aksini iddia eden varsa buyursun bunu ispatlasın diyorum. Ama ben defalarca şahit oldum. Defalarca bu işi yapan kişiyle irtibatım oldu ve bu meseleyi görüştük. Yani bir araçla alakalı aracın hasar kaydı neyse o yazılır arkadaşlar. 5000 liralık bir araca asla ve asla 25 bin lira hasar kaydını kimse yazamaz arkadaşlar. Bunu sigorta zaten yazdırmaz. Bakın şöyle bu durum. Sigorta şöyle çalışmaz. Ya bir araç işte sigorta aracılığıyla falanca yere gitmiş. O yer demiş ki bu aracın işte 25 milyar hasarı var. Sigortada tamam o zaman yapın demiş. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sigorta bir eksper gönderiyor. O hasarı tespit ediyor. Eksper o hasarı fotoğraflıyor. Değişecek parçaları tespit ediyor. Bazı parçaların onarımını talep ediyor. Eğer bir parçanın onarımı mümkün değilse o zaman o parçanın değişmesi yönünde karar veriyor ve bu eksperin kararı sonucunda araçtaki değişecek ya da onarılacak parçalar tespit ediyor. Bu parçaların değişme maliyetleri tespit ediliyor, onarma maliyetleri tespit ediliyor ve bunun sonucunda O yerin işçilik maliyeti de tespit edilerek, ki oranın işçilik maliyeti de genel itibariyle rayiç işçilik bedelinden, yani ortalama bedel üzerinden hesaplanıyor ve bu şekilde aracın onarımı ya da parçaların değişimi yapılıp araca hasar kaydı işleniyor. Yani normalde 5000 liralık parça değiştirilip araca 15.000 liralık parça değiştirilmiş gibi yazılmıyor, yazılamıyor arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın da bu sigorta şirketleri aptal mı? Her önüne gelen 5 liralık hasara 25.000 lira yazacak. Ne olacak? Sigortadan 20 bin lira para yiyecek, öyle mi? Ya da örnek olarak söylüyorum, hadi malzemede kaçıramaz dedik. İşçilikte normalde piyasada 5 bin liraya yapılacak bir işçiliği sigortadan para yemek için 15 bin lira olarak gösterecek. 10 bin lira para yiyecek, öyle mi sigortadan? Sigortada akılsızdı, bu parayı bu adama verecek. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Bu tür durumlarda da çok çok dikkatli olunması lazım. Eğer bir araçta bir hasar yazıyorsa o araçta o hasar vardır. Bununla alakalı sigorta şişirmesi yalanları videomuzu muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü orada çok daha fazla detaydan bahsettik. Ne bileyim, çöp tenekesine çarpmış da onun hasarıymış. İşte direğe çarpmış, bariyere çarpmış, yok efendim duvara çarpmış, duvarın hasarı yazılmış. Oradaki demir maliyeti yüksekmiş de o yüzden böyle yazılmış gibi yalanlar dahi olabiliyor. O sebeple o videomuzda detaylı bulabilirsiniz. Burada söylemek istediğimiz şey, bir araçta hasar kaydı varsa aman efendim ufak bir hasardı ama büyük yazmışlar diye bir durum söz konusu değildir. Yazıldığı kadar vardır arkadaşlar. Diğer dikkat edilmesi gereken bir husussa arkadaşlar, zaman zaman başlıklarda, zaman zamansa açıklamada gördüğümüz keyfi olarak boyatılmıştır açıklaması arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. 15-20 yaşın üzerindeki araçları kısmen istisna tutabiliriz. Ama onun haricindeki, yani 3 yaşında, 5 yaşında, hatta 10 yaşındaki araçları bile bizim ülkemizde kimse keyfi olarak boyatmaz arkadaşlar. Hele hele bugün sağlam bir fırın boya yaptırayım diyorsanız 5-6 bin lira parayı gözden çıkaracaksınız. Fiyatlar buralardayken hiç kimse boyatmaz. Yani bir araç boyanmışsa doğal olarak bu araçta bir şey vardır. Hiçbir şey olmasa güneş yanığı vardır. Güneş yanığının olması bir sorun mu abi? Sorun değil. Aracın boyalı olması bir sorun mu? Sorun değil arkadaşlar. Bakın, ben bir aracın boyasız olmasındansa aracın boyalı olmasını daha iyi görenlerdenim. En azından aracın boyası yeni, eğer işçilik güzel yapılmışsa uzun süre araç temiz bir şekilde, güzel böyle göze gelir, parlak bir şekilde tertemiz binilebilir demektir. Ama bir aracın neden boyandığı o aracın daha öncesinde yaşadığı şeyleri ortaya çıkarmak açısından önemlidir arkadaşlar. O sebeple bir aracın keyfi olarak boyanmış olması, kimse kusura bakmasın, yanlış anlamasın, beni kesinlikle tatmin etmiyor. Bu adam bir gün bakmış arabasına, ya biz bu arabayı alalı ne kadar oldu? 5 sene oldu. Ya bunun boyası eskimiş. Bunu bir boyatalım biz tamamen. Ne kadarmış? İşte 5 liraymış. Olsun olsun boyatalım demişse takdir ediyorum, helal olsun.
Ama arabada hiçbir şey yokken kimse kusura bakmasın, bizim ülkemizde araba boyanmıyor. Hele hele bir arabayla alakalı genel itibariyle piyasadaki algı nedir? Bir araç boyalıysa o araçta hasar vardır anlamına gelir. Bunu bildiğimiz halde özellikle ve özellikle kimse aracını durup dururken boyatmaz arkadaşlar. Bel altı temizlik boyası olabilir mi? Evet, olabilir. Doğal olarak özellikle trafiği yoğun olan İstanbul, Ankara gibi yerlerde ya da çok küçük beldelerde yaşıyorsanız işte sokaklar darsa ister istemez araçlar birbirine sürter, ister istemez çoluk çocuk gelir çizer, bel altı boyanır, işte çizikten dolayı boyanır. Bu da bir sorun değildir. Aslında kötü bir şey de değildir arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani keyfi olarak boyattık, ya canımız istedi bu arabayı boyattık gibi terimler kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bizim ülkemizde özellikle geçerli terimler değildir. Özellikle ve özellikle bizde her şey yapılır ama tavan boyatılmaz. Niye? Araç taklalı zannedilir diye. Halbuki 15 yaşında 20 yaşında bir aracın tavanının boyatılması kadar doğal bir şey olamaz. Tabii biz o aracı alırken yine ekspertiz yaptırıp tavanda bir hasar olup olmadığını tespit ettiririz. Bu ayrı bir mesele. Ama sadece boya olması aslında büyük bir sorun teşkil etmez arkadaşlar. Araçlar zamanla güneşten yanabilir ve boyanabilir. Burada özellikle kastettiğimiz araç keyfe keder boyanmıştır. Canım istedi diye boyadım. Hatta bazısı bu pişkinlikte bile oluyor. Ya araç benim değil mi diyor. Canım istedi boyadım. Yani madem keyfe keder boyadın, aracın da çok güzel. O zaman keyfe keder bin kardeşim diyecek bir şey yok. Böyle demek gerekiyor galiba böyle satıcılara. İfade etmeden geçemeyeceğim bir husus da arkadaşlar, özellikle satıcının algısını düşürerek aracın kusurlarını gizlemeye çalışmak. Ya öyle bir şey mi varmış demeyin. Özellikle ve özellikle en meşhur sözleri bunların, ya kardeşim bir çuval civata alıyorsun diyerek yapılan konuşmalardır. Ya sonuçta 20 yaşında araba alıyorsun gibi konuşmalardır. Evet doğru, 20 yaşında bir araba alıyorum ya da 25 yaşında bir araba alıyorum. Doğru, bunu doğru söylüyorsun. Ama bu arabanın hurda olmasını gerektirmez ya da verdiğim paranın karşılığı olmamasını gerektirmez. Evet, 20 yaşında bir araba alıyorsam da verdiğim paraya değmesi gerekir. O sebeple arkadaşlar bu tür algılarla alıcının beklentisini düşürerek aracın kusurlarını örtmeye çalışanlardan da özellikle uzak durulmalı arkadaşlar. Son olarak özellikle ve özellikle araç alımlarında dikkat edilmesi gereken, başlık olarak da açıklama olarak da değerlendirebilirsiniz bunu arkadaşlar. Araçla alakalı konuştunuz ya da aracın başlığında ya da açıklamasında birkaç bir şey okudunuz, aracı almaya gittiniz. Nasıl olduysa sanki o bakmaya geldiğiniz araç ilanda gördünüz ya da konuştuğunuz araç değil ve o Görüştüğünüz satıcı sanki o ilanın sahibi değilmiş gibi araçta birçok farklı şeyler çıkıp ve satıcının tavrı da yalan üzerine dönüyorsa arkadaşlar bu tür satıcılardan da uzak durun. Yani araçla alakalı bir şey konuştunuz. Ya araçta bir iki parça bir şey çıkabilir. Aracın yanına geldiniz. Ya ben sana şunları da söyleyeyim. Aracı ekspertize götürdünüz. Orada da başka bir şeyler çıktı. Ama bakıyorsunuz ki satıcı her seferinde yalan üzerine devam ediyor. Ya abi ekspertiz parası da verdik. Arkadaşlar verdiğiniz ekspertiz parasıyla kalın. Yeter ki diğer paranız cebinizde kalsın. Yani o ekspertiz parasını verdiniz diye kendinizi aracı almak zorunda lütfen hissetmeyin. Çünkü bu konuda da çok mağduriyetler oluyor. Ya verdiğim 500 lira ekspertiz parası yanmasın diye ben niye 50 bin liramı, 100 bin liramı ya da 20 bin liramı bu araca vermek zorundayım? Tamam 500 liram gitti derim. Ya hiçbir şey yapamıyorsam ya yolda düşürdüm kaybettim derim. Sineme çekerim ama o 20 bin lirayı, o 50 bin lirayı, o 100 bin lirayı ki bu paralara da artık doğru düzgün araç bulamıyoruz. O sebeple cebimizde paramızın kalması için ekspertize verdiğimiz paraya bu durumlarda acımayacağız arkadaşlar. Baktık ki satıcı araç ekspertize girdiği halde, kusurları çıktığı halde yalan üzerine devam ediyor. Kimse kusura bakmasın, bu adamın hala sizden sakladığı bir şeyler olabilir arkadaşlar. Bu tür satıcılara da dikkat etmek gerekiyor. Bunu ekspertizden önce sezdiyseniz hiç o aracı ekspertize böyle götürmeye değmez arkadaşlar. Verdiğiniz parayla kalırsınız ne yazık ki. Bu tür videolar noktasında önümüzdeki dönemlerde dikkat edilmesi gereken alıcı türlerinden de bahsedeceğiz. Bu noktada da sizden talepler geldi. Onunla alakalı da çok ciddi sıkıntılar var. Çok ciddi mağduriyetler var. Yani bazı alıcı tipleri de sizi mağdur edebilir. Aracınızı çöp edebilir. Onunla alakalı da çok ciddi detaylı bir video hazırlamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte bu tür video da gelecek. Bu videoluk da bizden bu kadar. Biraz uzattıysak kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü bu meseleler detaylandırılmadığı için, açıkça anlatılmadığı için ne yazık ki birçok kişi bu noktada mağdur olabiliyor. Otobilgi olarak bizim amacımız elimizden geldiğince bu noktada daha fazla kişiyi bilgilendirmek ve yaşanan mağduriyetleri minimuma indirmektir arkadaşlar. Bu videoluk da bizden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yaparak bize destek vermeyi lütfen unutmayın. Bu konuyla alakalı sizin de şu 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 meseleler var ama atladınız dediğiniz durumlar varsa onları da yorumlar kısmından iletmeyi lütfen ihmal etmeyin. Beğenmediyseniz de beğenmedim butonuna basarak neden beğenmediğinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorum yaparak bize destek verebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.